Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bir örgü modeli anlatacağım. Çok güzel bir model, 3 boyutlu, yapılışı da çok kolay, çok gösterişli bir model. Bu modelimizi istediğiniz bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Çeyizlik yeleklerde dahi bu model farklı iplerle değerlendirilebilir. Bebek battaniyelerinde, etol şallarda ip ile tığ ile değişiklikler yaparak bu modelimizi her türlü alanda çalışabilirsiniz. Modelin burası da arka yüzü. Bu modelimi ben Nako Elite Baby'nin ipiyle şöyle 2,5 milim tığımla ördüm. Bunda tabii ki modelimiz birazcık daha iri iri görünüme sahip oldu. Şimdi bu modelimi sizlere biraz daha böyle inceye yakın bir iple 7 numara tığımla çalışacağım. İlk önce modelimize zincir atarak başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincirlerimizi atalım. Şöyle bir sıkılaştırma zinciri yapıyorum. Sıkılaştırma zincirimizden sonra 4 zincir ve 4'ün katları olacak şekilde burada zincirlerimizi çok sıkı çekmeyeceğiz. 4 ve 4'ün katları şeklinde zincirlerimizi çekiyoruz. Ne örecekseniz onun ölçüsüne göre ayarlayacaksınız. Şimdi ben burada zincirlerimi çekiyorum. 4 ve 4'ün katları dedim ama sonuna da birkaç tane fazladan zincir ekleyebilirsiniz. Öreceğiniz ölçüye göre. Sonradan orayı kesip yakabilirsiniz. Herhangi bir aksilikte sorun yaşamamanız için. Şimdi ben zincirlerimi tamamlıyorum, geliyorum. Burada ben şimdi 40 tane zincir çektim. Bir tane de şöyle zincir çekiyorum. Şöyle ilk sıradaki hemen zincirimin içine tığın başını ip almadan sık iğne yapıyorum. Bu sıramızı her bir zincirimize sık iğne olarak örüp devam edeceğiz. Bu şekilde tığımızın başını ip almadan her bir zincirimize batarak iki ilmeğimizi birlikte çekerek sık iğne örerek bu sıramı tamamlayacağım. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi tamamlayıp geliyorum. 40 tane sık iğnemi tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Örgümün arka tarafını çeviriyorum.
Pardon, burada bir zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekerek örgümün arka tarafını çeviriyorum. Tığın başına bir kere doladım. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine şöyle battım. İkili trabzan yapmayacağım. Şöyle ilk ilmeğini bir kere çektim. Sonra ikinci ilmeğini, ikisini birlikte çektim. İki tane ilmeğimi tığın başında bıraktım. Tığın başına tekrar ip aldım. Yanındaki sık iğnenin tepesine battım. Önce bir kere ilmek çekiyorum. Sonra iki kere ilmek çekiyorum. Kapatmadan tekrar ilmek alıyorum. Tığın başını ip alıyorum. Yanındaki sık iğne tepesine tekrar yine önce bir, sonra ikisini bir. Bu şekilde tığın başında şu anda 4 tane ilmeğim var. Burada üçünü birlikte kapatıyorum. Kalan ikisini de birlikte kapatıyorum. Bu şekilde zincirimle beraber 4 tane trabzanım olmuş oldu. Burada 4 zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Tığın başına bir kere aldım. Şuradaki hemen tepedeki şuradaki yuvaya tığım battım. Bir kere bir, ikisini bir, ikisini bir çekerek trabzan ördüm. Burada ikinci trabzanım oldu. Tekrar tığın başına bir kere doladım. Tekrar aynı yuvaya batıp ilmeğimi çıkardım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İkisini birlikte örerek kapattım. Tekrar tığın başına bir kere doladım. Burada trabzana sıramızın başında çekmiş olduğumuz 3 tane zincirimiz olan yere şöyle gelip altından girerek şöyle şurayı tekrar göstermek istiyorum. Tığın başını ipimi aldıktan sonra ilk trabzanım sayılıyor burası. 3 zincir çektiğim yer. Buraya batıyorum. Bu şekilde önce bir, sonra 2, sonra 2 çekerek trabzan şeklini oluşturdum. Burada şimdi tığın başına 3 kere dolayacağım. 2, 3. Hemen yanındaki trabzanlarımın yanındaki hemen sık iğneye batıyorum. Önce 1, sonra 2. Bu şekilde çektim. Tığın başına ip aldım bir kere. İlmeklerim şu anda 4 tane ilmeğim var tığın başında. Tığın başına bir ip aldım. Yanındaki trabzan sık iğne tepesine 1, 2. Kapatmıyorum. Tekrar bir tane daha ip alıyorum tığın başına. Yanındaki yuvaya 1, 2. Bu şekilde bir tane daha yapacağım. Tığın başına ip aldım. Yanındaki hemen sık iğne tepesine battım, ilmeğimi çıkardım. Önce bir, sonra 2. 2 tane çektim. Şimdi burada şuradaki ilk önde duran 4 tane ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Sonra 2 taneyi bir çekiyorum. Sonra bir tane çekiyorum. Sonra 2, sonra tekrar 2 çekerek burada yukarıya çıkarak bir trabzan oluşumu yaptık. Şimdi tığın başına ipimi aldım. Hemen buradaki yuvaya battım, ilmek çıkardım. 1, 2, 2. Tekrar bir tane daha. Önce 1, sonra 2, sonra 2 yaparak burada 3 trabzan elde ettim. Tığın başına ip aldım. Geldim burada ilk trabzanımın altından girerek şöyle belinden ipimi aldım. Burada trabzan yapacağım yine. Önce 1, sonra 2, sonra 2 yaparak trabzanımı kapattım. Bu şekilde 3 boyutlu bir görünüm elde ediyoruz. Tekrar 3 kere doluyorum. Tığımın başına 3 kere doladım. Yine aynı işlemi yapacağım. Hemen yanından devam ediyorum. Önce 1, sonra 2 yaparak kapatmadan devam ediyorum. Bir ilmek aldım. Yanındaki yuvaya önce 1, sonra 2. Kapatmadan devam ediyorum. 4 kere bu işlemi burada yapıyoruz. Kapatmadan devam ediyorum. İlmeğimi aldım. Önce 1, sonra 2. 4 tane yaptıktan sonra önce öndeki 4 tane ilmeğimi birlikte çekerek kapatıyorum. Sonra 2, 1, 2, 2. Bu şekilde burayı tamamladım. Tığımın başına ip aldım. Şurada tepede olan yuvaya battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 örerek kapattım. Tığın başına bir kere doladım. 1, 2, 2. 3 kere burada 3 tane trabzanım olunca tekrar tığın başına ip alıyorum. Altta yapmış olduğum bu 4 tane trabzanın ilkinin şöyle arkasından girerek belinden buraya bunu sabitliyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Tekrar 3 tane tığın başına doladım. Aynı işlemi devamında devam ediyorum. Önce 1, sonra 2 çekip kapattım. Kapatmadan bıraktım. Tığın başını ilmek aldım bir kere. 1, 2. Bir kere ilmek aldım.
4 kere burada aynı işlemi uyguluyorum. 4 tane trabzanımdan sonra buradaki 4 ilmeğimi önce birlikte kapatıyorum. Sonra 2, sonra 1, tekrar 2 ve tekrar 2 yaparak bu şekilde kapattım. Tığın başına bir ilmeğimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 2. Dördüncüyü de tığın başını ip alarak alttaki dörtlü trabzanın ilkinden şöyle arkasından tığımı batırarak belinden çıkarıyorum. 1, 2, 2. 1, 2, 3. 3 kere tığın başına doladım. Aynı işlemi burada devam edeceğim. 4 tane trabzanım olunca 4 ilmeğimi birlikte kapatıyorum. 2, 1, 2, 2. Tığın başını ipimi aldım. Buradaki yuvaya 1, 2, 2. 1, 2, 2. Dördüncü trabzanımı da burada kabartma şeklini verecek model için tığın başını ipimi aldım. Alttaki dördüncü trabzan, 4 trabzanın ilkinden belinden önce bir, sonra 2, sonra 2 yaparak bu şekilde modelimi oluşturdum. Şimdi ben bu sıramı bu şekilde devam ediyorum. Geliyorum. Evet, sıramın sonundayım. Tekrar bir tane daha buraya yapacağız. Bunu da beraber yapalım. 2, 3 tane ilmek aldım tığın başına. Hemen yanındaki yuvadan 1, 2 bu şekilde devam ediyorum. İpimi aldım. 1, 2, tekrar ipimi aldım. 3 tane oldu trabzanın. Bir tane daha yapacağız. 1, 2. Burada önce 4 tane ilmeğimi birlikte kapatıyorum. 2, 1, 2, 2. Tığın başına bir kere doladım. Bu tepedeki yuvaya içine girip 1, 2, 2. 3 kere de çıkmış olduğum trabzanımı yapıyorum. Bir kere doladım. 1, 2, 2. 3 tane trabzanım olunca 4. trabzanımı da alttaki trabzanın beline aynı şekilde 3 kere de çıkıyoruz.
Sıramın modeli tamamlandı. Bir zincir çekiyorum. Arka tarafını çeviriyorum. Hemen buradan yanından ilk yuvadan başlayarak sık iğne örmeye devam ediyoruz. Her bir sık iğnelerin tepesine birer tane sık iğne örerek zaten 4'e 4 oluyor. 4 tane trabzanımızın tepesine 4 tane sık iğne örerek sıramızı bu şekilde tamamlayıp bitiriyoruz. Sık iğne sıramı tamamlamak üzereyim. Bir tane daha burada var. Buna batıyorum. Bir kere de şuradaki zincirdeki zincirin içine yani sık iğnemi batıyorum. Tamamlıyorum. Tekrar 3 zincir çekerek modelimin düz yüzünü çeviriyorum. Bakın bu ince ipte de yani çok ince bir ip değil. Bunda da bu şekilde görünüm oldu. Alize Angora'nın iplerinde çok güzel yumuşacık yelekler örebilirsiniz. 3 tane zincir çektim. Tığın başına bir kez doladım. Birinciye değil ikinciye, ikinci yuvaya batıyorum. 1, 2, 2 kere çektim. Üçüncüyü kapatmadım. Tekrar ilmek aldım. 1, 2. Şu an 3 tane trabzanım oldu. 4 tane yapacağım bunu. Bu şekilde 4 ilmeğim kaldı. 3 tanesini çekip kapatıyorum birlikte. Son ikisini de birlikte çekerek kapatıyorum. 2, 3, 4 zincir çekiyorum burada. Bir tane tığın başını ip aldım. Şurada tepedeki yuvaya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 3 kere de çıkmış olduğum trabzanımı yapıyorum. Şu an burada 3 tane trabzanım oldu. Zincirle beraber tığın başını ipimi aldım. Alttaki 4 tane trabzanın ilkine, yani bu kenardaki zincirin beline arkadan girerek yine 3 kere de çıkmış olduğum trabzanımı yapıyorum. Tekrar 3 tane tığın başına doluyorum. Hemen yandaki 4 tane bu trabzanlarımın yanındaki yuvadan önce bir sonra iki çekerek bu şekilde bırakıyorum. Tığın başına bir kez doladım. Önce bir sonra iki. Önce bir sonra iki. Önce bir sonra iki. Burada 4 tane ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Sonra 2, 1, 2 ve 2 kere de çekerek buraya Trabzanımın devamını yapmak için zemin hazırladık. Tığın başını ipimi aldım. 1, 2, 3, 3 kere de çıkmış olduğum trabzanımı yaptım. Buraya 3 tane olunca tekrar tığın başını ipimi alıyorum. Alttaki dörtlü trabzanın ilkinden şöyle tığımı arkasından arasından geçirerek belinden 3 kere de çekmiş olduğum trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2. Tekrar aynı yanındaki yuvadan 4 tanesini bir kapattım. 2, 1, 2, 2. Bu şekilde. 2, 3. trabzanımı yaptım. Dördüncüyü buradan belinde. Tekrar aynı şekilde bu şekilde modelim devam edip gidiyor. 2, 1, 2, 2. Evet. Daha fazla videoyu uzatmaya gerek yok. Modelim bu şekilde. Yapılışını iki sırada da tekrar ettim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir modelimi. Ben çok beğendim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini aktif hale getirin lütfen. Beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklerseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.